Evet arkadaşlar, Turkcell hattında sizi arayan gizli numaraları nasıl bulursunuz? Diğer hattan Türk Telekom'dan size göstermiştik. Ama maalesef Turkcell, üzgünüm, ücretsiz göstermiyor sizi arayan gizli numaraları. Online işlemlere giriyorsunuz. turkcell nokta com nokta tr hesabım, servislerim, yukarıda yazılı hesabım, servislerim, genel. Daha sonra Turkcell kim arıyor? Bu servis satın almanız gerekiyor. Maalesef Turkcell'de bu servis satın almanız gerekiyor. Bu servis satın aldığınız zaman sizi arayan numaraları görebilirsiniz. Daha bunun yanında birçok uygulama var. Toplantıdayım gibi. Diğer videolarda görüşmek üzere.